Arkadaşlar şimdi motiflerimiz bitti. Ee, şöyle bir daha göstereyim. Şöyle sekiz tane beden, sekiz tane de kollar için on altı tane motifimizi hazır ettik. Hazır bir şekilde bizi bekliyorlar. Şimdi birleştirme yöntemine geçeceğiz. Şöyle motiflerim burada. Ee, birleştirmede arkadaşlar birkaç teknik e, göstereceğim. E, hangisini tercih ederseniz. Ben şu an mesela bir tanesini şöyle farklı, e, daha böyle gösterişli bir model buldum. Şunu şöyle yok edeyim. Şöyle bir model buldum. Aşırı e, gerçekten gösterişli gösterecek bir birleştirme tekniği. Ve aşırı farklı duruyor. Bu şekilde birleştirebilirsiniz. Ee, onun şöyle bir renkli hali de var. Hani işlerken belki beyaz da anlaşılmaz diye. Bir de bunu bir tık daha böyle e, beyaz renk yaptım patlatsın diye. Bunlar sadece göstermek amaçlı size. Ben yine şu şekilde aynı tonuyla şöyle birleştireceğim. Şu şekilde. Aslında Pinterest e, hırka yazdığımız zaman e, görsellerde çıkanlarda şöyle bir birleştirme tekniği kullanılmış. Ama ben biraz daha farklı olsun, daha gösterişli olsun isteyenler için de şöyle bir teknikte e, göstereyim istedim. Arkadaşlar şimdi motifimizi e, başlangıç noktasını özellikle şurayı bir vurgulamak istiyorum. Nasıl başlayacağımızı ve nasıl birleştireceğimizi aynı zamanda da tekniği göstermiş olacağım. Şöyle arkadaşlar önce motifimizi şöyle gösteriyorum. Şu şekilde altlı üstlü indiriyoruz. Şöyle indirdim. Şöyle yakınlaştırıyorum. Böyle koyduk. İkisi de bize bakacak tarafı doğru yüzü, yani dış yüzeyi, parlak yüzeyi bize bakacak şekilde koyuyoruz. İkisi de şöyle üste bakıyor. Ee, özellikle şu köşe noktalarında şöyle alıyorum arkadaşlar köşe noktasını. Karşıyı şöyle değil arkadaşlar, bakın böyle olmaz. Alttan olacak şekilde alıyorum. Yani ben bunu kaldırdım. Hatta şöyle bir göstereyim. Koyduğum zaman bakın bu şekilde duruyor tığım. Ve e, kaldırdığım zaman arkadaşlar e, arka yüzü de ön yüzü de şöyle düz tarafı gelmiş olacak. Bir şöyle göstereyim, bir de böyle. Bakın bu şekilde olmuş oldu. Şimdi e, şöyle köşe noktasındayım. Önce ipimi bir sabitleyeceğim. Şöyle ben ipimi şöyle bir sabitledim. Sıkacağım. Sık iğne sabitledim. Şimdi arkadaşlar burada ipim benim üstte değil altta olacak. Zaten bu ilerleyen e, Süreçte şöyle gittiğimiz zaman zaten ipin altta olduğunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle alıyorum. Birincinin hemen şöyle tepesine batıyorum. Bakın şöyle batıyorum. Şöyle battık. Bakın şu şekilde. Alıyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Bunu biraz sıkı yapıyorum çünkü başlangıç noktası biraz önemli. Şimdi arkadaşlar ikinciye batar ikinci kısmı yapıyorum. Hani şöyle değil arkadaşlar. Bakın bu şekilde değil de şöyle batacağız. Şöyle batacağız. Bakın ip altta şu an. Alttan şöyle ipimi alıyorum. Bir birleştirme yöntemiyle, pardon kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Tekrar şuraya batırıyorum. En tepeye. Yine ipim altta bakın. İpim şöyle altta bakın. Üstte değil, altta. İpimi dediğim gibi bakın ilerleyen süreçte zaten ip kendiliğinden alt kısma geçiyor. Yine aynı şekilde alıyorum. Alıyorum, çektim. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şöyle bir daha gösteriyorum. Burada birazcık böyle gevşek işlemeniz sizin işlem açısından size kolaylık sağlayacak. Tekrardan batıyorum. Alıyorum. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Yine aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar burada boşluğa geldik. Şuradaki boşluktayız. Burayı aynı şekilde e, işliyoruz. Burada zincirin tepesine yani istesek de batmak biraz güç. Hani batabilirsiniz ama şöyle batan şeklini de göstereyim zincirin üst kısmına. Bu şekilde de yapabilirsiniz ama ben şöyle daha bütün dursun diye boşluğa direkt batıyorum. Boşluğa battım, çektim. Karşı tarafa geçiyorum. İpimi aldım ve çektim. Bakın oluşuyor. Aynı şekilde devam edeceğim. Hemen tepeye battım, çektim. Yani aslında çok kolay, çok basit, hiçbir zorluğu yok. Ve gerçekten de çok şık duruyor. Yani eğer e, tercih etmek isterseniz kesinlikle çok güzel olur. Sadece ben bütün açı, bütünlük açısından diğer modeli tercih edeceğim sanırım. Bu şekilde arkadaşlar böyle şöyle görünecek. Bakın. Aşırı hoş ve çok güzel görünüyor. Ve dediğim gibi zaten beyazla da şöyle daha güzel, daha şık duruyor.
Çok güzel bir bütünlük sağlıyor. Bu şekilde. Evet, bu bir diğer yöntemimizdi. Şimdi bir farklı yöntemim daha var. Onu da hemen göstereyim. Arkadaşlar bu da yine aynı şekilde birleştirme konusunu şurada yapıyoruz. Şöyle yaptık. İplerimi gizledim. Bakın böyle duruyor. İplerimizi gizleyince falan başlangıcımız böyle duruyor. Şimdi bu modelde aynı şekilde başlıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Hemen e, ilk boşluğumuza şöyle batıyoruz. Şöyle battık. İpimiz yine aynı şekilde altta kalacak. Battık. Ondan sonra çıkmadan, hiçbir şey yapmadan şöyle ikinciyi batıyorum. Diğer, yani karşı tarafa da batıyorum. Şöyle üç tane elimde ilmek oluyor. Önce şöyle şuradan çıkartıp kurtarıyorum. İkinci aynı şekilde üç tane. Şöyle ve şöyle kaydırma yöntemiyle bunu birleştiriyorum. Aynı şekilde şöyle şuradan batıyorum. Şuradan batıyorum. Ve kaydırarak hepsinden çıkartıyorum. Şuradan batıyorum. Karşıdan batıyorum. İlmeği çekiyorum. Çektim ve çektim. Bakın arkadaşlar. Şöyle birleşmiş oluyor. O kadar güzel duruyor ki. Gerçekten çok güzel bir birleştirme tekniği. Şöyle arkadaşlar tekrardan devam ediyorum. Şimdi boşluğa geliyoruz. Önemli noktaya. Şöyle alıyorum. Hı. Şimdi şunu da işliyorum. Bakın arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Şöyle batmıyoruz. Şöyle tutuyorum. Şuradan batıyorum. Yani ilmeğim şöyle iki, ikili ya, bir, iki. bir, iki. Buradan değil iç taraftan batıyorum. Çeviriyorum. Yine dıştan değil için iç tarafın yine birinci değil ikincisine şöyle batıyorum. Ve hepsini bir çekiyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar boşluk kısmına geldik. Boşlukta arkadaşlar şunu bir daha yapalım. Düzgün bir şekilde yaptık. Şimdi boşluk kısmında arkadaşlar aynı mantıkla bir şöyle batıyorum. Bir, bir de şöyle tersten batıyorum. Şöyle tersten batıyorum. Ve alıyorum. Hepsini bir çekiyorum. Bakın. Bakın muhteşem. Çok iyi. Ve bir e, şöyle potluk da durmuyor. Bazılarında hani böyle birleştirdiğin zaman şöyle bir yükselti duruyor ya. O yükselti de yok. Yani bu şekilde devam edebilirsiniz. Bakın böyle yükselti yok. Dümdüz.
Burayı bakın şu birkaç tane farklı işledim. Şimdi onun farkını göstereceğim. Burası bu şekilde kaydırma yöntemiyle. Ama şöyle yaparsanız bu da bir diğer e, teknik. Dediğim gibi birkaç tane göstereceğim. Sizler hangisini tercih ederseniz onu yapıyoruz. Ben şu an e, bu süreçte sadece birleştirme tekniklerini göstereceğim. Ondan sonra zaten hırkayı birleştireceğiz. Ve zaten birleştirmek e, en kolay, en basit yanı oldu. Çünkü motifleri işlemek çok çok zor bir süreçti. E, biraz e, basit duruyor, kolay duruyor ama birazcık oyalıyor. Onlar bittikten sonra birleştirmede artık son safhaya gelmiş oluyoruz. Şimdi şöyle aldık. Yine aynı şekilde batıyorum. Şöyle bir, ikinciye battım. Şimdi arkadaşlar burada çekerken şöyle birinciyi çektik ya. İkinciyi şöyle çekiyorum. Yani üzerine alarak çekiyorum. Bir daha gösteriyorum. Bir, karşının yine bakın burada bir, şöyle odaklıyorsam şurasından değil şurasından batıyorum. Buradan ipimi şöyle, tığınızı burada arkadaşlar çevirerek kullanmak çok çok kolay. Şöyle aldım. Şöyle çekerek işliyorum. Bakın bu yöntemle de arkadaşlar bir tık kabarık duruyor. Yani mesela şurada bakın dümdüz duruyordu ya. Bakın burada ve burada biraz daha yüksek duruyor. Bu şekilde bunu da böyle yapabilirsiniz. Bakın şunu da çok hoş. Şöyle yükselti durdu. Bunu da dümdüz, hiç böyle e, birleştirilmemiş gibi durdu. Şu zaten bambaşka bir model. Çok hoş ve farklı oldu. Bu şekilde bir de e, şöyle üst üste koyup direkt onu da şöyle göstereyim. Şöyle üst üste koyuyorlar arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde sık iğne ile birleştiriyorlar. Bakın böyle. Şöyle birleştiriyorlar. Evet, şu noktalara gelince şöyle yapıyorlar. Karşılıklı battım. Çektim. Karşılıklı battım. Çektim. Karşılıklı batıyorum. Aldım, çektim. Bakın bu da bambaşka bir birleştirme. Bu da bu şekilde. Yine aynı mantık. Ama bakın çok yüksek duruyor. Bu da yine kenarlardan. Karşıdan da şöyle duruyor. Şöyle göstereyim. Şöyle duracak.
Yani hangisi kolay geliyorsa onu tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar burası bizim arka bedenimiz olacak. dört taneyi bu şekilde birleştireceğiz. Yani şöyle birleştirdiğimizde şöyle ters çevireceğiz. Böyle arkadaşlar arka beden olacak. Sırt kısmı olacak. Tabi buralar birleşince daha muntazam duracak. Şöyle iki tane de üst üste koyup sadece arkadaşlar şurayı birleştireceğiz. Arkada şuraları full, şuraları full birleştiriyoruz. Öne geldiğimizde önü sadece şöyle mantığını anlatacağım sadece. Şurayı birleştiriyoruz ve şurayı birleştireceğiz. Burayı da arkadaşlar kol yapacağız. Yani kolla birleştireceğim. Şöyle kolum olmuş olacak burası da. Şurayı da yine aynı şekilde birleştireceğiz. Şöyle birleşecek. Ve tam şu bitim noktalarına da şöyle iki tane fiyonklu ip yapacağız ve bağlayacağız. Şuraya gelince burayı arkadaşlar şöyle şuraya kadar işleyeceğim. Şurası şöyle yaka olacak. Şöyle yaka olacak. Burayı da yarıya kadar birleştireceğim. Burası da yaka olacak. Şurada ip oluyor. Dediğim gibi buradan da şöyle kolumu birleştireceğim. Şu şekilde hırkamın aslında birazcık e, hatları ortaya çıkmış oldu. E, bundan sonrası artık birleştirme ve birleştirmeyi de yine aynı şekilde e, püf noktalarını ve nasıl yapılacağını anlatmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi seçtiğimiz e, birleştirme tekniğini uygulayarak e, hangisini seçtiyseniz motiflerimizi birleştirmeye başlıyoruz. Önce e, size tavsiyem ikişer ikişer, hepsini ikişer ikişer birleştirmeniz. Daha sonra zaten dediğim gibi e, öne sadece birleştireceğimizin sadece şu kısmı birleşecek ya. O yüzden iki tane birleştirmeniz daha uygun olur. Yani böyle birleştiririz. Sonra da yan tarafları birleştiririz. Ee, şöyle şimdi arka bedeni yapacağım. Şöyle dört taneyi birleştirerek yine onu da iki iki birleştirelim şöyle şuraları. Sonra da şöyle birleştiririz arkadaşlar. Şöyle bu taraf birleşince de zaten arka bedeni birleştirmiş oluyoruz ve işimiz bitmiş oluyor. Şimdi ben ikişer ikişer bir bu şekilde, bir de e, şu şekilde şuranın e, bölümlerini birleştireceğim. İşlemek açısından şöyle arkadaşlar birleştiriyorum. Bu şekilde.
Şu iplerimizi arkadaşlar zaten arkada kalacağı için kaybedeceğiz bir zaman sonra. Şöyle bitirdikten sonra sonra yapabiliriz. Şöyle ipimiz yine altta arkadaşlar, bakın. Bunlar önemli. Şöyle batıyorum yine bir taraftan, yine bir taraftan batıyorum. Şunlara dikkat ediyorum araya kaçmasın. Şöyle alıyorum. Hepsini bir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz e, geniş de alabilirsiniz. Yani çok sıkı sıkı yapmayın, toparlanmasın. Böyle rahat yapabilirsiniz. Ben şimdi tığımı yanlış almışım. Doğru tığa geçtim. Tekrar gösterelim hem. Şöyle batıyoruz. Karşının da birincisine batıyoruz. Trabzanın tepesine alıyorum. Hepsini bir çekiyorum. Bakın şöyle görünüyor. Devam ediyorum. Önce bütün motifleri ikişer ikişer birleştirelim arkadaşlar. Sonra zaten uzunlamasına e, yani şöyle şöyle iki birleştirdim. Burayı iki birleştirdim. Sonra da böyle uzunlamasına burayı birleştireceğim ve arka bedenimizi çıkarmış olacağız. Zaten ön tarafta da sadece iki iki birleştireceğiz. Ortayı zaten bağlamak için bir ip yapacağız oraya. Ee, şimdi arkadaşlar burası önemli. Şöyle eşit batmam gerekiyor ki şuralar karşılıklı gelsin. O yüzden burada bir tık daha dikkatli oluyoruz. Şöyle bir tık küçük tığdan devam edeceğim. Şöyle buraları pek batmak e, kolay olmuyor. Bir de ipi düğümlemek açısından, yani e, sağlam olması açısından sert bağlıyorum ve şu an biraz batmak zor oluyor. Battım arkadaşlar, bakın. Bir çekiyorum, bir çekiyorum, bir çekiyorum burayı. Şöyle karşılıklı gelecek şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar geldik tam orta kısmı şuraya. Şöyle ipimin hepsini alıyorum. Şöyle bir geniş, hani sımsıkı olmayacak şekilde şöyle standart boyda bir zincir çekiyorum. Şu şekilde durması için. Sonra tekrar devam ediyorum. Yine karşılıklı batıyorum. Tabii ipim altta olacak.
Şöyle. Dediğim gibi şu an masada ve kamera önünde çok çok zor e, görüp zor işliyorum. Ama biraz önce şunları birleştirirken yani iki üç dakikamı aldı. Çünkü dizinin üzerinde e, oturma pozisyonuna göre daha farklı hızla yapabiliyoruz. Şöyle yaptım. Şöyle birkaç tane daha işleyeyim. Son nasıl görünüyor onu göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde duruyor. Yani şu orta kısmı birleştirdik ve şöyle duruyor. Şu şekilde bitti. Şimdi de yan tarafı yapıyoruz. Şu, şu şekilde. Şimdi e, buradan arkadaşlar hani şöyle şura, şurayı ve şurayı yaptığımız zaman ortayı bir bağlama e, adına bir kordon yapmamız gerekiyor ya. Ben onu e, ayrıyetten yapıp işte tekrardan bağla, kopar vesaire olmasın diye, bir bütün olsun diye buradan yapmayı göstereceğim. Direkt şuranın bitiminde koparmıyorum. Yani şuradan başlıyorum, birleştiriyorum. Şurada koparmıyorum ve devam ediyorum. Hemen anlatmaya geçelim. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyorum. Sonuna kadar birleştirdim. Şöyle iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Üzerine alıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle arkadaşlar bir baştan göstereyim. Şöyle arkadaşlar e, birleştirdim. Şöyle şuraları da bir e, birleştirdim. Şimdi buradan iki tane zincir çekiyorum. Şöyle gevşek olacak şekilde. Şöyle çektim. E, birinciye değil ikinciye şöyle batıp çekiyorum. Şöyle iki tane oldu. Bundan birini şöyle bırakıyorum. Arkadaşlar arkadakini alıyorum. Sonra öne geliyorum. Öndekini alıyorum. Öndekini bırakıyorum. Arkadakini işliyorum. Sonra gelip öndekini işliyorum. Benim ipim arkadaşlar altı kat olduğu için yani şöyle ince ip. Çok ince yani bir tanesi şöyle göstereyim. Şöyle bir tanesi çok ince. Şöyle altı katlı yaptım. O yüzden biraz sıkıntı çıkarabiliyor. Ama sizin ipleriniz daha şey olacağı için bu kadar zorlanmayacaksınız. Şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle kalın bir kordonumuz olacak. Şöyle bırakıyorum. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, son durum bu. Birleştirdiğimi tekrar bir e, gözden geçirelim. Bundan sonrası çok kolay arkadaşlar. Sadece birleştiriyorsunuz. Şunu şuna birleştiriyorsunuz. Şunu şuna birleştiriyorsunuz. Yani bunu kendi mantığınızda da yapabilirsiniz.
Kola şöyle bir detay bir anlatayım. Arkadaşlar önce iki iki birleştirdim. Arkayı aynı şekilde iki iki birleştirdim. Daha sonra da yanlarını birleştirdim. Yani bunun en kolay yolu nasıl arkadaşlar? Ben orayı böyle birleştirdim. Ama eğer daha da hani zorlanmak istemiyorsanız arkadaşlar şuradan başlayın. Sadece şurayı birleştirin. Şöyle dursun şuralar. Şurası açık olduğu için şuradan başlarsınız. Şöyle birleştirip sona kadar gelirsiniz. Şöyle bir oyuntu da oluşturmuş olursunuz koltuk altı için. Çok çok daha iyi olur. Ee, ben şöyle şuradan birazcık açıklık bıraktım. Hani belki burada birleştirmede zorluk yaşarım diye. Burayı da şuradan başlayıp birleştireceğim. Şöyle geleceğim. Sonra da şurayı birleştirip şöyle şuradan devam edeceğim. Sadece bir kutucuk birleştirmedim. Hani o potluk oluşmasın diye. Orayı da o şekilde yedirip e, kapatacağız. Sonra da diğer kolu yapacağız. Evet arkadaşlar, son durum şu şekilde. Evet arkadaşlar, son durum şu şekilde. Şöyle şunu şöyle bir göstereyim. Kollarına şöyle detaylar ve de şu alt kısmına şöyle detaylar ekledim. Ve yan tarafı şöyle arkadaşlar. Yine beyaz tonda şöyle detaylar ekledim. Hani şu şekilde değil de bu şekilde dursun istedim. Şöyle bir hava kattı. Ilık bir ütü e, yapılabilir. En son burayı da size, yani şurayı yapmak isterseniz ve şunları yapmak isterseniz diye size bir göstereceğim. Ondan sonra ılık bir ütüyle de e, işlemimizi tamamlamış olacağız. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel ve muntazam bir ürün elde ettik ki çok güzel. Bütün detayları anlattık elimizden geldiğince. Son olarak şu detayı da anlatayım. Bunu ister ekleyin ister eklemeyin. Ee, şu şekilde düz de kullanabilirsiniz. Ama ben böyle bir hava katmak istedim. Şöyle çok hoş bir duruyor. Özellikle kolda çok güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle önlü arkalı ekledim. Ee, üzerimde çok hoş duruyor. Şöyle göstereyim. Ve şimdi nasıl e, bunları yaptığımı, ki bununla e, şunun mantığı aynı, sadece renkler farklı. Nasıl duracak diye yaptım. Çok hoş oldu. Böyle kalacak. O yüzden size şunu şuradan bir göstereceğim. Aynı e, mantıkla bunu buralarda ve kollarda yapabilirsiniz. Zaten çok basit ve çok kolay. Bu şekilde. Zaten e, birazcık örgü öğren ve bu işten anlayan kişi zaten izlemeden bile yapar. Dediğim gibi bu şekilde e, yapabilirsiniz. Hemen anlatıma geçelim. Arkadaşlar burada biraz yer yön e, bilgisine dikkat edeceğiz. Nasıl? Ee, şimdi ben bunu bu alttan başlıyorum. Örgümün altından. Alt kısmından, yani şuradan başlıyorum. Ama karşı taraftan üstten başlamıştım. Çünkü ters, yani şuradan işlemeye başlasam düz yüzü bu tarafa bakacak ama burası iç olduğu için dışa bakması gerekiyor. O yüzden üst taraftan başladım.
Buna dikkat ederekten başlıyoruz. Şimdi alttan başladım. Hemen birinci boşluğuma batıyorum. Şöyle bir sabitleme işlemi yapacağım önce. Sabitledim. Şunu da alttan yürütelim. Şöyle tutuyorum o küçük ilmeği alttan. Devam ediyorum. İki zincir çekiyorum ama olanca gevşek. Yani olanca rahat bir şey yapalım. Üzerine aldım arkadaşlar. Boşluğa batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir çektim. İkisini bir çektim. Üzerine alıyorum. Tekrardan batıyorum. Çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Bundan arkadaşlar beş adet yapıyoruz. Benim ipim yeterince kalınlıkta olduğu için beş tane ideal oluyor. Eğer ipiniz daha ince ise daha fazla, daha kalınsa daha az yapabilirsiniz. Zaten şu boşluğu doldurduğunu hissettiğiniz an hemen şey yapabilirsiniz. Şöyle bakayım. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Evet. Burada arkadaşlar hemen yanındaki boşluğa şöyle batıyorum sık iğne. Çekiyorum. Ve tekrar devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Ve yine aynı şekilde beş tane ikili trabzanımı örüyorum. iki çektim. İkisini bir çektim. Batıyorum. Tığımda üç adet var. İkisini bir çektim. Üzerine alıyorum. İkisini bir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yine beş tane yapıyorum. Yine buraya sık iğne bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu şekilde arkadaşlar buradan şöyle sonuna kadar devam ediyoruz. Şurada bitiriyoruz ve bitmiş oluyor. Artık daha fazla farklı detaylar eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Ben bir de şunun ucuna inci ekleyeceğim. Şöyle ip bıraktım. Onu da yine en son videoda görürsünüz. Ee, eklenmiş halini. Onu da kolay yani. Şuraya inciyi takıp düğümleyeceğim. Bu kadar. Siz de farklı bir şeyler eklemek isterseniz ya da e, hiçbir şey eklemeyip, yani şunları da yapmayıp dümdüz bir şekilde de kullanabilirsiniz. Zaten orijinal o. Ama ben sadece farklılık katmak istedim. O yüzden böyle. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Herkesin ellerine sağlık. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.